yüz günde otuz kilo veriyorum. on dördüncü günümden merhabalar. Bugün e, böyle o kadar çok diş ağrılı geçti ki yine anlatamam size arkadaşlar. O yüzden böyle mahrur ilaç içtim, uyudum sürekli. Ağrı kesici içtim, antibiyotiğime devam ettim bu süreçte. Ya bayağı bir kötü bir gün geçirdim. Sabah direkt rutinimle başladım ama kötüydüm ve canım hiçbir şey istemiyordu. O yüzden kendime gittim, çorba yaptım hemen. Ee, böyle süzme yoğurdumun süzdüğüm şeyiyle, e, suyuyla kendime böyle çorba yaptım. İçine badem unu koydum. Karnabahar tozu koydum. Karnabahar tohumu tozu koydum. Ee, böyle biraz krema işte tuz falan koyup karıştırdım. Harika bir çorba oldu. Sabah bu şekilde çorba yapıp çorba içtim. Yani o kadar halsizdim ki anlatamam. Yani spor yapacaktım normalde, ilk kalktığımda gayet iyiydim ama sonradan böyle iyice fenalaştım dişim kötü olunca. Ee, akşam üzeri sadece bir balkonu falan yıkala- yıkayabildim evde. Sadece balkon yıkadım. Yani evde bütün gün böyle televizyon izleyerek geçti diyebilirim size. Çok kötüydüm. Yani hem televizyon izledim hem uyudum diyebilirim. <laughs> Akşam üzeri böyle bir ara öğün yaptım. Sonra akşam da tavuk koktuğu için başka bir yerlerden koku geldi balkon yıkarken. O yüzden tavuk yaptım.